İşte farklı bir anlamda zaten hiçbir zaman seçilmedim.
Evet.
Ben İsdemir'de de seçildiğimde hep kıran kırana böyle bir oyla, ben ilk seçildiğimi bir oyla kazandım.
Evet.
Bakın demokratik seçimlerden geldim bir oy. Bir oyla seçim kazandım ben İsdemir'de. Öyle bir oyla kazanmak demek orada kıran kırana bir mücadele var demek. Çelik işçisi bugünleri bekliyor diyor. Kıran kırana yani dostça, özgürce böyle bir mücadele olsun ama benim temsilcim seçilsin.
Evet.
Böyle bir mücadeleden gelen bir insan işçinin kararına saygı duyar. Kardemir işçisi, İsdemir işçisi, Seydişehir işçisi, Temsa işçisi, Kayseri'deki işçiye selam söylüyorum. Bakın oradaki fabrikalardan da arıyorlar başkanım. Onun için işçi istiyorsa Cengiz Gül bu işçinin gerçekten önünde yiğitçe mücadele eder. Onun için ben seçimler öncesi bu yerlere gideceğim. İşçiyle konuşacağım. İşçinin bir talebi varsa Cengiz Gül o işçinin hizmetkarı olmaya şimdiden talip. Hiç bundan korkmam, çekinmem. Çünkü İsdemir işçisi de, Karabük işçisi de işçinin iradesine olacaksa ben varım. Ama katakülloyla, şuyla seçimler olacaksa bu zaten bu sendikanın da biçimi olur, açık söyleyeyim. Belki önümüzü alabilirler, kendileri seçilebilir ama işçi kalmaz, üye kalmaz. Bunu da çok net buradan mesaj veriyorum.
Evet, bana bu <laughs> soruyu soran Kardemir, evet, Seydişehir'deki işçi arkadaşlar, Sayın Başkan'ın ifadesi bu.
Herkes biliyor İsdemir'de nasıl seçim olduğunu.
Ben gidip gezeceğim diyor. Sizle de görüşeceğim diyor.
Evet.
Ve oradaki sizin performansınız Sayın Genel Başkanımıza geçmiş dönem yeniden bir
Bakın Kardemir, Karabük seçimlerinde taraf olacağım diyorum. Gideceğim, Karabük'te taraf olacağım. Eğer o işçi bana inanıyorsa ki inanıyor, ben de o Kardemir buradan yiğit Karabük işçilerine sesleniyorum. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Korktuğunuz sürece iş Nisan ikramiyenizi bile alamazsınız. Kadrolara bile erişemezsiniz. Bakın o 2010 işçilere, yiğit genç işçilerine söylüyorum. Geleceğiniz uzun. Böylesi sessiz, böylesi kapalı kapılar ardında toplu sözleşme imzalayan sendikacılarla geleceğinizi karartmayın. Bunu Kardemir işçisine de gidip söyleyeceğim. O yürek bende var. O yürek Kardemir işçisinde de var. Onun için hiç bu konudan çekinmeyeceğiz. Merak etmesinler. Varım, geleceğim, konuşacağım.
Çok teşekkür ederim.
Şunu da istiyorum. Benim gittiğim gün onlar da Kardemir'de olsunlar. Benim gittiğim gün onlar da Karabük'te olsunlar.
Evet, Hodri Meydan, mevcut yönetim Cengiz Bey çok açık yürekle davetini yaptı.
Evet. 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 Evet.
Siz de orada olabilirsiniz. Biz aracıyız.
Bu Ankara'da işte lüks binalarda sendikacılık yapmak demeç vermeye benzemez.
Evet.
İşçinin alın terinin önüne çıkacaksın. O yiğit işçinin önüne çıkacaksın. Bak bugün ben korumasız ayrılmışım yıllar, 5 yıldır.
Şimdi
Korumasız, şoförsüz. Buraya rahatladım. Şimdi de buradan çıkacağım, gideceğim.
Allah var yukarıda. Allah bizi korusun.
Hiçbir zaman, tabii ki Yüce Rabbim en büyük koruyucumuz. Ama şunu demek istiyorum. Allah'a çok şükür ne genel başkanlığında, ne ayrıldığında, ne de şube başkanlığında. Bir gün korumayla gezmedim. Bir gün gezmedim. Allah beni korumayla gezecek sendikacıyı asla sokmasın.
Amin.
Asla o duruma sokmasın. Sen işçinin, emekçinin sendikacı, sen işçiyi temsil ediyorsun ya. Sen ne koruma gezdiriyorsun kardeşim?
Evet.
Emeği alın teri. Ya alın terinden zarar gelir mi? Bakın dünyanın en büyük soğuğunda bile buz tutmayan tek varlık alın teri. Alın teri asla buz tutmaz.
Evet. Çok teşekkür